Peşindeyim derken ne demek istediğini anlayamadım.
Sorry.
Hiçbir...
I'm sorry. Ha?
Hadi gidelim.
Abi sonunda main'imi aldım ya. İlk oyun.
Ya Batuhan abi neon almış ya.
<laughs>
<laughs> I'm sorry.
Mete dur, sakın kıpırdama bakayım.
Of. Of.
Ghost'um olsa 3 tek. Ama yoktu kanka.
Kesinlikle ve kesinlikle kek.
I'm sorry. <laughs>
Düşman son 30 saniye.
Kuramayacak.
Bir düşman kaldı.
Baştan orayı iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Hiç bu kadar iyi oynayabileceğimi tahmin etmiyordum. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Başta burayı da çok iyi oynadık. <laughs>
Teşekkürler. Bir şey diye sakin.
Seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Ya ben istemedim. Sen at,
Bizim Heaven'da var bro.
Spike A'da düştü.
Orada hiç beklemiyordum ya.
Let's try.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum adamın silahını alıyordum, adam canlandı ya.
Chamber spawn.
101 Sage.
Oğlum <laughs> bu ne ara geldi buraya?
İyi geceler Mete. Tatlı rüyalar.
Sağ ol. Sağ ol bro.
Rüyanda beni gör kek.
Ya silahımı al Barış.
Abi orası.
Barış'tan izle.
Ayakta kalan
Phoenix belli ki önemli bir abi ve herkese tek atıyor amına.
Barış'tan hiç gösterme.
Sen de göster be kek. Gel yanıma gel.
A'da düştü.
İnanamazsınız ya.
Dedim şimdi ben vurulurum, adam canlanır, Barış'tan da diline düşmektense kaçayım dedim.
Okay.
Oğlum sen 7 kili zaten 3 turda almadın mı?
<laughs>
<laughs>
He, piklemiyorum. Piklemiyorum. Oğlum Mete vuramadım mı lan?
Kuvvet işaretimi verdim kek.
I'll stay here. I'll stay here.
İbne.
Karım.
Sikko sikko ölüyorum. Ben de çok sinir olmaya başladım artık.
Evet ben de sormamıştım aslında bunu ama.
Bu oyunu çözemedim.
Şuraya atlarsam çok iyi olacak.
Bro tam şuraya, buraya şey at, yavaşlat.
Sana demedim bro. Aşağıda var.
İyi deneme. Ultim hazır.
Bro cam var mı ya?
Görevin hadi hadi.
Gerçekten tebriklerimizi gönderiyoruz. Teşo'nun 2 kili var bro.
Benim 3. Kapak olsun.
O sokmuşsun bro.
<laughs>
Ananı avradını ölüşünü hiç hatırlayamadım.
Bir bok yedim. <laughs>
<laughs> Ben oynarım.
Ghost oynayacak var mı?
Daha oyna beleşçi. Beleşçi doyar.
Bir kere de oynama. Bir kere de yok.
Bombayı da ver lan.
Bir kere de yoktu.
<laughs> Bombayı da al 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 bombayı da.
Bombayı da al amına koyayım. Al al, al bombayı da al amına.
Al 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 benim bıçağı da al.
Ver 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 amına.
A'da düşman var.
Mete göstersene bana kendini. Duvar kırılıyor.
Oğlum Claw girmiş.
Fena siktik. Ben Tejo'ya 9 vurmuşum ki.
Ben buna. <laughs> Onu iyi yapmışsın.
Batu Kanko Vandal oynayacağım mı?
Mete Vandal oynayacak mı kek?
Alın gençler. İbne.
İbine.
26 vurdum. <laughs> İnmiş, inmiş. Soldaki. Adam götünden vuracak gibi hissettim.
Adamın gıçını yaktı kek.
Malam. Malam.
Batu kek o klasiği oynayacak mı kek?
Oh.
Biraz Rodeo mu?
<laughs> Travis Scott burger mi bro?
Evet. İbne. Alın gençler.
Batu arkamıza bakıyor mu kek?
I'm sorry ha.
Yük
Heaven.
Ölmeyecek ya. Oğlum kimseye vuramıyorum ama oyunu niye kazanıyoruz ya?
Mete buraya gel oğlum, smoke atacaksın. Neredesin ya?
Ben
Mete açla fişledi abi.
çok fena smoke attım.
One on top.
Kuvvet de attım. Bir de İbne de yaptım.
Oo on
Abi inanamıyorum. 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 Ana oğlum ben Sage'i öldürmüşüm bu tur. Ben smoke için tarar.
zahmet olmuş.
Bombayı da bırak Barış da burada kalsın.
You can plant to someone. I can drop Sage.
Ben kurmayacağım. Bu sefer kurmuyorum.
Beni alacak mı Barış da?
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma gitti.
Sağ olun. Takım arkadaşlarımız bize ayak uyduramıyor burada.
Klon ne kadar mal lan, ulti basmadı.
It's okay.
Başka ellere gitmesin ha.
Abi güneş açsın da tekneye çıkalım ya.
Harbiden ya.
Sen kimsin kardeşim? Gel kanka.
Hello.
Gel kanka gel.
Gelip kek.
Gel gel.
<laughs> Aa. Aa. Back, back, back.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
<laughs>
<laughs> Kırık silahımına koyayım ya.
69. Burada adam vurmanın cezası 69 kek.
Biri öldü.
<laughs>
Bariyer kuruldu.
Ya yine 400'lük ettiler beni ya.
Harbiden ya.
Düşecekseniz yanındayken
Harbiden ya. SYA beyler Türk var mı?
Ha ikimiz de Batu abi. Ya.
Bana şu vandalından bir yudum ver ya. Oh, I'm sorry man. <laughs>
huzur
İşte bu be.
Solun ulti bro.
Kanka şimdi o ayıp olmadı böyle bir şey yaptın.
Dün izin vermeyeceğiz.
<laughs>
Ya yuvarlak.
Düşman Bir düşman kaldı.
Adam vatandaşını bulunca mutlu oldu.
Hepsi mid. All mid.
Bir tane
Gecko düştü.
Bro can var mı ya?
rastgele vurdum. Bro. Ah.
İyileştiriyor.
Ah!
Buraya
Senin için.
İçinde. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Görevin daha bitmedi.
Gel kek.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Koşarak vuruyor adamsın.
adamsın.
Baba vur.
Baba bro.
<laughs>
Bro bir de opu var bro.
Mıh. Şimdi bunlarda operatör var, operatör. O sıkıntı ya. Şurada.
Burası.
Artık orada dik kek. Fırsat varken paraları harcamayı unutmayalım. Vice orada.
Ya arkada orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Ödüm koptu. Ödüm koptu. <laughs> Ya da ya ya da ya.
Kanka orta server amına koyayım.
Star 2 Online orta server. Efsane olmaya ne dersiniz?
Star 2 Online Metin 2 serverı.
Emeklerinizi.
Emeklerinin boşa gitmesinden bıkmadım mı bro?
Emekleriniz hep boşa sarf edilmesinden yorulmadınız mı?
Kanka Star 2 yollayla bilmiyor mu?
Star 2 Online orta server.
Star 2 Online.
Sorry boys. <laughs> Sıkıntı kuzen.
Kuzen, kuzenim.
Aga Reyna gerizekalı ya. Well played bro.
Ya bu ne? Benim kayığı sallandırıyorlar burada amına koyayım.
Senin kayı mı?
Benim kayık aşağıda kanka amına koyayım.
Harbi mi lan? Hay amına. Oh. Bir oyunumuz da yani şey olmasın ha. Böyle öne geçiyoruz ya. Öyle bitirelim. İlla böyle 9-9'a gelecek bir oyun anasını. Aga ne kadar güzel bir oyundu bu ya.
Gerçekten öyleydi ya. Para sıçıyorduk ilk 9 round amına koyayım.
Ya kim anasını
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu map'i öp başına koy kardeşim ya. Bu map'i var ya, bu map'i sırtıma dövmeleteceğim amına koyayım ya.
Oo ne diyorsun ya?
Deadlock 46 aynen.
84 vurmuş, 36 vurmuş, 18 vurmuş, 68 vurmuş. Daha ne yapsın?
Vallahi bu kadar yalanı bir anda söylemek de biraz yorucu herhalde.
Ekran görüntüsü geliyor.
Ya bakmıyorum.
Abi peki ben nasıl?
Koşuyorum be.
Kanuni Sultan Süleyman hiçbir zaman vandal kullanamamış.
Oo. Ya. Evet.
Bitiyor mu?
One's mid.
Ay kaçırdım ya.
Geliyor sağdan.
Ayakta kalan son oyun.
101 Sky oğlum, bunlar 3 kişiymiş. Ben 2 ve 2 sandım ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman.
Run away, run away.
Şuraya oyna.
Belki bomba onda.
Gösterme gösterme.
Belki bomba onda. Kaç.
Hayır bomba bende.
Hayır oğlum arkada bomba görmedin mi yerde?
Ulan Emre büyük oynadın ha.
Oğlum satıyordun oyunu ha az daha.
Hayır oğlum, biliyordum bombanın arkada olduğunu.
E niye atlıyorsun o zaman içeri 16 canlı?
Biraz manyağım evet.
Önünde vardı sanki ya.
Oyunu satmaya çalıştın da fırsat olmadı yani.
<laughs> Evet, imkan verilmedi ya. Harbi. Ben raporluyorum seni bu arada.
Beni raporlayabilirsin ama oyunu ben kazandım kardeşim.
Ben seni karına şikayet edeceğim. <laughs>
Oyuna.
<laughs> Buraya
Ulan nasıl satmaya çalıştı oyunu ya?
İnanılmaz gerçekten. Şoke oldum ya.
Bir düşman kaldı.
ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya beni ısırdı ya.
Team oyun kazandırdı.
Ya gerçekten B'den yarak taktiği işe yaradı bro.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Emre ultine bak, kimseyi tutmamış, boşuna atmışsın kek.
Ne ya, Kenk boşa gitti ya.
<laughs>
Orospu evladı taktiğimizle alandayız.
Biraz ayıp oldu sanki ama. Ben kimseyi göremiyorum ya.
Burada orospu evladı taktiğim nasıl?
İşte bu kadar.
Ulan ne oynadım amına koyayım, amına koyayım, ne güzel oynadım.
İşte bu kadar. Reyna solda. Aşağıda. Artık yok.
Yakın var orospu evladı.
Kanka karı sana hasta oldu.
Onun da canı çekiyor istiyor ama.
O istiyor. Onun da canı istiyor.
Ben kız.
Bir Heaven'daydı bro.
Batu bir bakıştık kek. O konuşan Phantom mu bu? Hayır. Konuşmayan Spectre bro. <laughs> Bu diye silah attı ama.
Hadi o zaman gel sana orb aldıralım da burası çok sıkıntı ya.
Batu da <laughs> yazıya bakın.
Ben bir tane Raze'e tek atmışım. Batu Barış şahit.
Şahaneydi. İliklerime kadar hissettim.
O bu beni YouTube videona koyacak.
Mid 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 mid.
Koyacağım.
Tamam, okey.
Selam söylemek istediğin biri varsa söyle.
Var buradan eşim olan Güler Şimşek'e çok selamlar. Onu çok seviyorum. Underever falan olabilir bu arada. Bravo her dilde bravo değil mi kardeşim?
Evet, bravo.
Killjoy ultisi görmedim bu oyun.
Raze'in E'sini bekleyeceğim. Raze'in E'sini bekleyeceğim.
Ben gördüm bir tane boşa attık. Ya. Gördüm ben, herkes ölmüştü.
Evet. Aa ben öldüm.
Oo.
Ben öldüm. Çok iyi combo yaptılar.
Yani kendi uyarına kendin uymadın. Emre, onu ne yapacağız?
Hayır ya, nano bağı. Oradan telefon açtı lan Sage. Telefon ne amına?
Sage call me. Sage call me.